Selamlar, sevgiler, saygılar efendim, hoş geldiniz tekrar. Bugün Sarı Monster'a gireceğiz. Şöyle alalım üstümüzden. Şuraya koyalım. Şu DC flashlarımızı da buraya koyalım. Evet, ona NPC'den giriyorduk. İlk önce DC flashlarımızı basıyoruz. Buna hangi NPC'den giriyorduk? Şu Diana'dan mı? Öyle bir şeyden giriyorduk yanılmıyorsam. Bakalım. Bu değilmiş. Bu mu? Bu da değil. Hangisi? Bu mu? Yok. Diana. Heh. Monster Select. Doluymuş birinci oda. İkinci odaya girdik. Şimdi burada kutular var. Bu kutuların içinden droplar atıyor arkadaşlar. Şöyle droplara da bir bakalım. 5M, 350K. Güzel güzel droplarımız var. Bunlara SC basmaya falan yok. Zaten 2 vuruyorsunuz. Ama girmeden önce 7 milyon veriyormuş. 7 milyon veriyormuş. Biz hata mı ettik acaba buna? Exp'le girseydik daha iyi olurdu diye düşünüyorum ama boş yerin. Bizim için şu anda para önemli. Bize Platinum Coin gelsin. Geçmedik değil mi? Atlamadık. D'ye gelmiyor bunlar çünkü manuel select olduğu için. Buraya eğer X flash'ı Max flash'ı basarsanız 20 milyon kütür kütür gelir. Ya ortalamada 20 tane mob olsa yani 82'den 83'e yaparmış burası. Ama dediğim gibi bize para lazım. O yüzden ellemiyorum. Bize KC, bol bol KC istiyoruz. Hadi bakalım. Bol bol KC istiyoruz. KC henüz gelmedi. Evet. KC istiyoruz. Hadi bakalım. İstiyoruz ya gelmiyor. KC istiyoruz ya gelmiyor. Bir dahakine de XP çevirip gireceğim. Çünkü gerçekten deli XP veriyormuş. Bunu öğrendik.
Evet, ilk 350 KC'mizi aldık arkadaşlar. Mutluyuz. Çok boş atıyor ya. Normalde şimdiye kadar bir 6-7 tane yatması lazımdı ama yok. Evet, ikinci 350'mizi aldık. Çok güzel. Bizim için önemli olan burada KC'ler. Çünkü onlarla bu geni hamurları falan alıyorum. Çok benim işime yarıyor. Son 4 kule artı şu da boss'umuz Emir yazan. Şu 4 tane kestikten sonra boss'u keseceğim. Şimdi boss'u kesmeden önce boss'un üstüne bir tıklayalım. Neler attığını birlikte görelim. O parşömen 3'e kadar atıyor zaten. Parşömen 3 şu anda burada son seviye. Old takılar atıyor. Evet. 1K atıyor. Artı silverle bronze coin atıyor. Kısmet diyelim ve vuralım arkadaşlar. Old Opal, Old Silver, Bronze Coin, Nescrap, Platinum Coin. Güzel. Güzel. Kötü değil. Kötüymüş. Ben bunu küpe sandım ya. Yüzük çıktı. Tüh. Boşuna sevindim. <laughs> Olsun, bunu da deneyimlemiş olduk arkadaşlar. Şöyle gidelim, şunları satalım. Şunlar kalsın. Evet, 25'en para geldi. Güzel, kötü değil. Ne yapacaktık burada? Çıkmak için şu teleporta tıklayacağız. Buradan Maradona geçiyoruz. Bu dandik işe yaramayan küpeleri şuradan event'e girmek için kullanabilirsiniz. Kırıp buradan gamble kağıdı alabilirsiniz. Ama yok, ben gamble kağıdı istemiyorum derseniz bu küpeleri direkt şeyden, yüzükleri, işinize yaramayanları bu sağ taraftaki NPC'den kırdırabilirsiniz. Hangisiydi o arkadaş? Şu. Old Man. Old Man'e gelip böyle kullanmayacağınız takıları, bunu kullanır mıyız biz herhangi bir karakterimizde? Hayır. Bunu kullanır mıyız? Hayır. Kıralım o zaman. Çöp attı. Pot attı. Neyse, buna şükür diyelim. Şimdi bir de KC'lerimizi kıralım.
Evet arkadaşlar, sarı monster'ımız bu. Şimdi gelelim bu sarı monster'lar nereden düşüyor? Ronald'e giriyoruz. Düşen mobları size teker teker göstereceğim. Yerlerini bilin. Siz de boş zamanlarında gelip bu monsterlardan kesip sarı monster'ınızı alabilirsiniz. <clears throat> Görmedim. Son anda gördüm. <laughs> Inventory'e bakıyordum. Bu adam beni keser. Benim elimdeki silah demek çıkartamıyorum ki. Ben adama vuruyorum. Şöyle göstereyim. 600 vuruyorum. 600 vuruyorum. Adamın spike'ı zaten bana 1.5K vuruyor. Bu arada NP'miz de bitti arkadaşlar. Hemen şuradan bir NP alalım tekrar. NP ağacı oldum.
Ağır programlarda değil. Belki anlatılmadı.
Evet, bu arada müşterimiz de geldi. Müşterimizi de yolladık. Nerede kalmıştık? Evet, NP'miz bitmişti. Buradan hemen NP'mizi çekelim. Para var tabii, 500'den alalım. Çünkü bugün çok öleceğiz. Tekrar Ronald Clan'da girdik. Şöyle kabaca yerlerini tarif edeyim. Şimdi ilki şu her zamanki bildiğimiz AUK slotu. Zaten olmazsa farmcıların olmazı AUK. Oraya doğru gidelim ölmeden. Kalabalıktan yürüyemiyorsun ki. Z'ye basıyorsun. Mob gelmesi lazımken insan geliyor. Nerede bu? Oradaymış. İlk slotumuz bu sağ taraftan başladık. Şu AUK'lar arkadaşlar. Bu kenarlarda çıkanlar değil ama. Bunlar değil. Üstünde bakın. Apost Colt yazıyor ama Manuel Select yazmıyor. Buraya geliyoruz. İşte bunlar. Şu Manuel Select yazması lazım bu arkadaşımızın üstünde. O drop'u alabilmemiz için. Sarı Monster'ı. Böyle tıklayayım, göstereyim hatta şu.
Sonrasında Hobgoblinler var. Onlar da hemen burada, yine sağ tarafta. Bunları tek başınıza kesebilirsiniz. Tabi slotu boş bulursanız. Şekil A'da görüldüğü gibi bu arkadaş Psycho buraya çökmüş. Sabahleyin ben burada çıkardığımda da bu arkadaş buradaydı. Sonrası şurada borolar var. Bunu parti halinde dönüyorlar. Şöyle göstereyim hemen. Onların yanı sıra burada jevelları da düşürüyor. Bunlar da normal silahı HEPA'ya dönüştürmek için kullanılan malzemeler, değerli malzemeler. Ek olarak buz pes atıyor. Az daha ileride Paramun var. Balok var. Balok bunlar. İşte Manuel Select yazanlar. Bir tık ileride de Paramunlar var. Bunların hepsi arka kapıdan çıktığınızda karşınıza denk geliyor. Burada da arkadaşımız zaten Zort nickli arkadaşımız bunları sömürüyor. Bunların yanı sıra bunlardan hariç bu slotların arasında bunların bossları oluyor. Büyük boylu, canları bir tık fazla. Normal mob'tan bir tık fazla. Kolay kesiliyorlar. Onları da kovalayabilirsiniz. Bu slotları boş bulamazsanız. Ben onu yapıyorum bazen. O da güzel olur ya ama o buralarda genelde çıkmıyor. Çıksa bile buradaki mobların canları az olduğu için direkt tekliyor, 2 atıyorlar, 3 atıyorlar onlara. Ama yukarı dara girdiğiniz zaman, dar dediğim de şu arka stone golemlerin olduğu yerler. Oradaki DS'lerin, titanların içinde çıkanları çok rahat kesebilirsiniz. Oraya gidiş yerini de göstereyim size. Burası bizim arka bahçe. Farm bahçesi, balıklar. Köprüyü geçer geçmez sağdan şu araya. Bunlar bana vurur. Vurmadılar. Vurdular. Buraya kadar geldim ben. Belki bir tane bulursak keselim diye geldim.
Her slotta çıkıyor arkadaşlar. Örneğin Falcon'da da çıkıyor, Crimson Wing'de de çıkıyor. Bir Mastodon'larda görmedim. En çok bu Titanlarda çıkıyor. Zaten bu Titanların yanına geldiğinizde boy hizası olarak diğer Darkstone'lerden çok daha büyük. Ama canları neredeyse hemen hemen aynı. Atakları biraz daha düşük. Defansları bir tık yüksek gibi sanki. Rahat kesebiliyor bir karakter. Bir tane bulsaydık iyiydi ya. Hem siz de görmüş olurdunuz. Burada da yok. Diğer tarafa da bakalım. Sonra videomuzu bitirelim. Evet, bu arada müşteri geldi ve biz patladık yine her zamanki gibi. Şu kardeşimiz bizi kesti. Spinger bilmem ne. Neyse, bu kadar arkadaşlar. Slotlara buradan gidip sarı monster kasabilirsiniz. Sarı kola gibi düşünün. Keyifli oyunlar diliyorum. Takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın, esen kalın.